Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her zamanki yaptığımız videoların dışında farklı bir hobi çalışması yapacağız. Size çok pratik, kolay ve eğlenceli bir video hazırlayacağım bugün. Burada gördüğünüz gibi üç tane metal ferforje benim kavanozum var. Bunlar böyle baharatlık olan kavanozlardı. Biraz eskidikleri için ben de bir geri dönüşüm yapmak istedim. Kullanacağım renkler turuncu, fuşya pembe ve yeşil olacak. Burada pembenin bitmiş halini size göstermek istiyorum. Burada e, akrilik boya kullandım bu üründe. Bütün yüzeylerde kullanılabilen bir boya. Burada iki katlı bir boya var ve gördüğünüz gibi e, ferforjemizin, baharatlığımızın her tarafını kaplamış durumda. Baharatlığımızın bu alt kısımları paslanmıştı ve artık kullanılamaz bir hale gelmişti. Şimdi ben bunu saksı olarak güzel bir yapay çiçekle değerlendireceğim. Bu çalışmada ben iki katlı boya kullandım ve gördüğünüz gibi bütün e, ürünün bütün yüzeyini kapladı. Turuncunun bu hali de tek kat boya atılmış hali. Gördüğünüz gibi alt tarafta e, hala eski desenden izler var. İkinci katta tamamen kapanacak ve e, hiçbir şekilde eski halinden eser kalmayacak. Ve bu da şimdi videomuza uygulayacağımız kavanozumuz. Ben e, şu an bunu uygulayacağım ve iki katlı halinin bitmiş halini de size zaten bu şekilde göstermiş olacağım. E, bu şekilde bir sünger fırçamızla istediğiniz boyutta kullanabilirsiniz. Şöyle pat patlar yaparak yüzeyi boyayacağız ve yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra da ikinci kat yüzeyimize boyamızı atabiliriz. Tüm yüzeylerde kullanılabilen boyamı şöyle kabıma aktardım ve fırçama şöyle biraz üründen aldıktan sonra şöyle pat patlar yaparak seri bir şekilde boyuyorum. İlk katta yüzeyimiz kapanmayabilir. Gerçi benim bu kullandığım boya koyu renk olduğu için belki ilk katta bile kapanacaktır. Gördüğünüz gibi. Diğer açık renklerde iki kat kullanmak çok daha sağlıklı oluyor. Şöyle pat patlar yaparak, istiyorsanız şöyle biraz desenler olsun isterseniz bu şekilde biraz daha bastırarak yapabilirsiniz. Evet, eskiden baharatlık olarak kullandığım fakat yeni haliyle şık güzel bir vazoya ya da dekor ürününe dönüşecek olan ferforjem bitti. Gördüğünüz gibi koyu renk olduğu için tek kat boyamak yeterli geldi. Bunu şöyle kuruması için bir kenara bırakıyorum ve Daha önceden boyamış olduğum açık renk ürünümü de ikinci katını yapmak üzere elime alıyorum. Şöyle ufak dokunuşlarla yine ikinci katımızı atıyoruz. Rengimiz biraz açık olduğu için ikinci kat gerektirdi. Koyu renklerde ikinci bir kata gerek kalmıyor. Evet arkadaşlar, boyalarım kurudu. Puantiyelerimi yaptım. Gördüğünüz gibi fuşya olana şöyle kapağıyla beraber yeşil puantiyeler yaptım. Ve yeşile de turuncu puantiyeler yaptım. Gerçekten çok sevimli oldular. Şimdi sizinle beraber yapmak için turuncu olanı beklettim. Bu akrilik olan boyamızı az bir şekilde alıyoruz. Bu puantiyelerin nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Şöyle sünger bir fırçam var. Bu sünger fırçanın şu uç kısmına şöyle biraz biraz batırıyoruz. Ve gelişi güzel şekilde şöyle istediğimiz gibi puantiyelerimizi yapıyoruz. Çok kolay ve şık olacak bir yöntem.
Ama ben de yapsam.
Gördüğünüz gibi çok da tatlı oluyorlar.
Anneciğim ben de yapsam.
Tamam. Bu şekilde kapağımız bitti. Aynı şekilde kavanozumuzu da gelişi güzel şekilde daireler, puanlar yaparak boyayacağız.
Hadi.
Evet arkadaşlar, siz de evinizde olan kullanmadığınız teneke ya da cam kavanozlardan bu şekilde geri dönüşüm çalışmaları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Bunları istiyorsanız mutfaklarınızda yine baharatlık olarak, isterseniz de balkonlarınızda dekorasyon ürünleri olarak değerlendirebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma destek olmak açısından beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir paylaşımda görüşmek üzere, sevgiler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yemek tarifinden çok daha farklı bir video hazırladım. Bu güzel ve şık kavanozları evinizde kullanmadığınız malzemelerle kolaylıkla sizler de hazırlayabilirsiniz. İsterseniz balkon dekoru olarak, isterseniz de yine baharat kavanozu olarak kullanabilirsiniz. Bu güzel ve şık kavanozları bakalım ben nasıl hazırlamışım. İyi seyirler diliyorum.